Herkese bir kez daha merhaba arkadaşlar. Bugün The Bus'tayız. The Bus Simulator oyunumuzda arkadaşlar. E, biliyorsunuz erken erişimde hala. Ve sık sık güncellemeler geliyor. En son bir nokta yedi güncellemesi geldi. Ve bununla arkadaşlar birlikte yeni bir hattımız geldi. Şöyle hemen bakalım editörden. Normalde oyunun ilk çıktığında arkadaşlar T X L hattı vardı. Bakın şuradan şu hat vardı. Şimdi bu güncellemeyle beraber arkadaşlar yeni bir hattımız geldi. iki yüz numaralı hat bakın. Buradan başlıyoruz. Burada bitiriyoruz. yirmi yedi tane durak var. on beş kilometre ve kırk dakika sürüyor. Gerçek ölçekte olduğu için kırk dakikalık bir yolumuz var arkadaşlar. Biz tabi bugün hepsini gidemesek de e, nereden baş? Şuradan başlayacağız sıfırdan. E, ve hemen hemen şöyle bir yirmi dakika falan gideriz. Yani Start Stopper diye bir yerde arkadaşlar bırakırız. Ardından diğer bölümlere tam tersi buradan başlarız. Burada bırakırız diye düşünüyorum. Hemen başlayalım. Daha sonra yine yolda giderken konuşmaya devam ederiz arkadaşlar. Şuradan başlayalım. Aracımız e, kısa olsun. on iki metrelik araç olsun. Her şey hazır. Şu saati biraz alalım geriye. Şöyle tam öğle vakti olsun. Hatta böyle kalsın. Tamam diyelim. Hava dinamik kalsın. Başlayalım bakalım. İlk defa gidelim. Şöyle bir yeni, yeni yolları, yeni durakları görelim. Evet, tam böyle öğleye doğru hava. Buralar yeni bakın. Grafikler müthiş. Şöyle bakalım etrafa. Evet, otobüs durağı burası. Haydi bakalım. Otobüsün içi. Dayılar bizi bekliyor. Hemen gidelim abi biz. Evet arkadaşlar, hemen önce bir aracımızı hat tur numarasına gidelim. seksen üç yüz yirmi sekiz. Şimdi yolcular gelsin. Biraz daha hızlı, seri. Ay senin biletine başlayacağım ya. Ne istiyorsun? Tek bilet abi. Devam.
Bu da abi. Abicim bir almadı merkez ya. Al para üstün. Evet. Hemen başlayalım arkadaşlar. Bir dakika var ama bir, bir dakika beklemeyelim. Diye çıkalım abi. Başka klimayı açalım. Haydi bakalım. Yeni yolları şöyle bir görelim. Ufaktan başlayalım. Ya Allah. Oyun hala arkadaşlar aynı fiyatta diye düşünüyorum. elli dokuz lira olması lazım. Ee, yani bu indirimlerde indirime girmedi sanırım. Erken erişimde hala oyun. Gelen var mı? Yok. Şu bozuk yollar falan harika oluyor. Otobüsten o gelen sesler böyle tangır tungur. Şimdi gidelim bakalım. yirmi dakikalık bir yol var. En azından biraz gidelim. Abi sürekli aynı hatta ben hani arasına girdim şimdi e, oyuna. Bilenler bilir. E, sürekli aynı hatta gidiyorsun, insan sıkılıyor. Bu şimdi böyle yeni bir güncelleme, yeni bir hat geldi. Bence güzel oldu ve büyük bir uzun bir hat. Gerçekçi sonuçta oyun. Yani yirmi yedi tane durak var. kırk dakika sürüyor. Hadi yeşil yanmışsa gidelim abi direkt. Evet arkadaşlar, ilk durağımıza geldik. Orada bir teyzemiz var bizim herhalde. Teyzem. Hadi abi hadi. Devam ki. Neresiydi o? Stadthofer miydi? Orada bırakacağız arkadaşlar. Ardından da diğer, ben bu yolu daha sonra bitiririm sizden sonra. Büyük ihtimalle oradan başlarız.
Kniphauder Straße, Storkower Straße.
Buraya geliriz. Ne diyorsun ya? Oradan e, kaldığımız yere gide gideriz.
Ne ara gitti ya o? Niye? Duraklar biraz yakınmış herhalde. Hemen geldik ya dur durağımıza. Biraz sıyrılalım arkadaşlar. Hadi abi hadi. Var mı başka? Oyunda sürekli güncellemeler geliyor. Arayüz falan değişti. Başka ayarlar geldi. Yani devamlı güncelleniyor. İşte bir nokta yedi geldi en son. bir nokta birden başladı. iki üç dörtte gitti. Bunda da e, bence güzel bir güncelleme gelmiş. Sonuçta yeni bir hat gelmiş.
Konrad-Blenkle-Straße.
Bakalım. Gittikçe büyüyecek herhalde bu oyun böyle. Biraz da şu F P S sorunlarını el atarlarsa arkadaşlar harika olacak. Hala çünkü o sıkıntılar var. Yok değil. Evet buyurun efendim. Müzik kafe. Bir kişi mi geldi sadece? Diyecektim ki geldiler. Devam. Hop hop hop. Gel gel geç. Tam da yanında polis var ha. Abi ne haber abi? Ablam ya o. Ablayı almış yanına. Polis abi ablayı almış yanına gidiyor. Tren yolu falan var galiba. Tramvay mı tren mi? E, tren demişim. Aynen e, tramvay yolu var burada.
Kniprode Straße, Danziger Straße.
Ne diyorsun bir de bir anlayabilsek.
Aslında Türkçe e, seslendirme de olsa keşke ama maalesef yok. Dil Türkçe. Oynayan bir dünya Türk insanı var ama bu oyunları maalesef Türkçe seslendirme yok. Bu nasıl bir yol? Buradan u, u mu döneceğiz ya? Aynen. Dön geri bir daha. Biraz seri. Heh. Aman millet. Tamam mıyız? Şimdi arkadaşlar buradan yo dönmeyeceğiz geri. Niye gösterdi ki? Allah Allah. Az önce neyse.
Am Friedrichshain, Hufelandstraße.
Şuradan bakın otobüsün içi falan görünüyor. Yukarıdan. Şöyle. Kameramızdan görünüyoruz. İnenler inenler hadi. Bir kişi geldi, bir kişi daha geldi. Hala var abi orada, hala var. Biraz seri olsalar keşke ama. Şu anda bakın gerçek saatte yani e, oyunun saatiyle hemen hemen eşit e, gidiyoruz. Yani herhangi bir gecikme falan yok herhalde. Bir sonraki durağa üç yüz metre varmış. Hatta şimdi iki yüz elli kaldı.
Bötzowstraße.
Evet. Şimdi bakın şuradan görüyorsunuz kimin geldiğini. Tamamdır. Duraklar birbirine yakın. Mesafe az yani. Bakın hemen de, direkt şeye geldik.
Am Friedrichshain.
Durağa geldik. Bakalım buradan sağ mı acaba döneceğiz? İleriden. Ay senin. Düz. Ya kırmızı yandı be. Bana yeşil yanmadı ki. Neyse artık geçtim bir kere. Yapacak bir şey yok abi. Burada bol bol tramvay yolu var.
Mollstraße, Otto-Braun-Straße.
Normalde trafik aslında altmış yetmişlerde ama pek de fazla araç geçmiyor. Oh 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 ne kastı be.
Sinyali açınca geliyor kamera. Kapınca gelmiyor. Bakın açtım geldi. Öyle bir şey var. Aynen sinyaller hemen kamera değişiyor. Bu yol da bayağı bir geniş bir yol benziyor. Bas abi bas gaza. Hop hop kırmızı yandı hey.
Mollstraße, Prenzlauer Allee.
Hızlı gittik be. Şu an neredeyiz? Ha buradan başladık. Pardon bize evet. Buradan başlamışsak o zaman. Ben buradan sanıyordum. Buradan başlamışsak abi demek ki çok az daha kaldı. Biraz daha var. Şurada bir, burada bir yerde bakıyoruz aynen. Şu an hala saatimiz tam uygun saatteyiz.
S- und U-Bahnhof Alexanderplatz, Memhardstraße.
Alexanderplatz, Berlin. Hadi bakalım.
Hadi abi hadi. Start stop verdi galiba. Birazdan oraya gideriz. Aynen bu hattın durakları birbirine yakın mesafede.
Spandauer Straße, Marienkirche.
Allah Allah, bekle. Oradan sıkıştırıyorsun ya. Önün boş, git direkt. <clears throat>
Lustgarten.
Metroya bak.
Staatsoper.
Evet arkadaşlar geldik. Staatsoper'a geldik. Şimdilik burada bırakalım. Dediğim gibi diğer bölümde de arkadaşlar e, diğer taraftan buraya geliriz yine. Yolları görürüz. Evet arkadaşlar, yeni güncelleme ile iki yüz numaralı hat artık geldi. Gördüğünüz gibi ve e, The Bus'ta bu şekilde e, güncellemeler gelmeye devam ediyor. Ben dediğim gibi arkadaşlar diğer bölümde de buradan yine buraya geliriz. Bu kez de bu yolları görürüz. Yani buradan da etmeyi düşünmüyorum. Buradan buraya geliriz. Umarım yaparız onu da. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.